Lezzete Dair kanalımın bugün tarifi kabak yemeği. iki tane kabak ve bir çay bardağı pirinç bu tarif için yeterli. Öncelikle kabaklarımızı soyup dilimleyelim. Bıçakla kabağımızı dörde ayıralım. Sizin kabağınız küçükse dört tane de kullanabilirsiniz bu tarif için. Bu şekilde çekirdeklerini çıkaralım. Dilimleyebilirsiniz. Ben şöyle bir parmak kalınlığında kesiyorum. Çok geniş olanları da bu şekilde ortadan keseceğiz. Hepsini bu şekilde tamamlayalım. Kabağımızı ve pirinçlerimizi yıkayalım. iki çorba kaşığı margarin eritelim. Yağım eridi. Bir tane kırmızı biber, bir tane yeşil biber ve bir tane de kuru soğan İlave edip karıştıralım. iki üç dakika kavurduktan sonra bir yemek kaşığı domates salçası. üç dakikada salçamızı kavuralım. Kabaklarımı ilave ediyorum. iki tane büyük boy domatesimi soyup küçük küçük doğrayıp ilave ediyorum. bir çay bardağı pirinç ilave ediyorum. iki su bardağı kaynar su ilave ediyorum. Tuzunu ilave ediyoruz. Kapağını kapatıp on beş yirmi dakika arası kaynatıyoruz ve kabağımızı kontrol ederek yemeğinizi karıştırarak suyuna bakabilirsiniz. Eğer kaynamamışsa tekrar bir bardak kadar su ilave edebilirsiniz. Kontrollü bir şekilde, suyu çok olmasın. Yemeğim kaynadı. Ocağımı kapatıp beş dakika dinlendirelim. Yemeğim hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.